Evet dostlar, sizlere bugün bu tarz güzel fotoğrafları nasıl çekebilirsiniz? Pokemon'larınızı bu şekilde yan yana nasıl dizip siz de kendinize ekleyebilirsiniz, onu anlatacağım videoda. Umarım hoşunuza gider. Hadi videoya geçelim dostlar. Beğendiyseniz şimdiden like atmayı unutmayın. Herkese merhabalar dostlar. Kanala hoş geldiniz. Hepinizin bayramını kutlarım. Umarım çok iyi bir bayram geçirirsiniz. Umarım sevdiklerinizle geçirirsiniz dostlar. Bugün farklı bir şey deneyeceğim sizlerle. Ailecek işte bayramı kutladık. Çoluk çocuk, büyükler. Biz hep birlikte bayramı kutladık. Dün bugün yapabildiğimizi yaptık işte. Bir de burada, yani benim buradaki Pokemon'larımla, sanal evlatlarla bir bayram fotoğrafı çekilmeye çalışacağız. Umarım başarırız. Bunu daha önceden düşünmüştüm. Hava çok sıcak, o yüzden ekstra kamera açma olayında ekstra telefon kafayı yiyor ama bugün yapmayı deneyeceğim. Neyden bahsediyorum? Hemen şurayı göstereyim size. Burada böyle topluca fotoğraf çekme diye bir şey var. Artık 3-4 Pokemon'u <clears throat> yan yana indirebiliyoruz. Ben de böyle sevdiğim ya da kombin yaptığım birkaç tane Pokemon'u yan yana koyup onlarla böyle bir bayram fotoğrafı çekmeyi düşünüyorum. Tabii Pokemon'ların bayramın varlığından haberi yok. Ayrıyeten bunlara eğer bir hayvan gibi düşünürsek aslında karşı gelebilecekleri bir şey bile olabilir ama yine de böyle bir şey yapacağım. Tabii bunları canlı olarak düşünmek lazım. Şimdi dostlar, güzel bir yer bulup benim buradaki yavrucaklarla bir fotoğraf çekilmeyi planlıyorum. Fotoğraf denemesi yapacağım. Daha önce denemedim. Daha önce denemede bile telefon çok ciddi kastı. Şu an artı kamera kaydındayken Allah sonumuzu hayır etsin diyelim. Yapmaya çalışacağız. Şöyle güzel bir yer arıyorum böyle bu arkadaşları yan yana koyup deneyebileceğim. Hemen şurada deneyebilirim aslında. Ortam müsait. Şöyle yapıyoruz. Buradan Pokemon seçiyoruz. Ne yapalım? Mewtwo'yu koyalım. Mewtwo olmazsa olmaz. Şöyle yapalım. Sen de full IV olduğun için. Ha, bunun canı azmış. Hemen canını tazeleyelim. Neden canı az? Çünkü şey yapıyoruz dostlar. Elimden geldiğince savaşıyorum o arkadaşla. Maçlara giriyorum. O yüzden canı az onun. Şöyle şöyle ve şöyle. İlk bayram fotoğrafımız bu arkadaşlarla olsun. Tamam. Evet, tek tek çağıracağız. Sen gel.
Evet, güzel. Mewtwo geldi. Gelmeye çalışıyor diyelim. Evet, bu muhtemelen telefonu çok zorlayacaktır ama yapabilirsin be. Şu an çalışıyorum dostlar. Çok büyük geldi acaba. Şöyle iptal edelim. İptal edelim. İptal etme aşaması bile <clears throat> gerçekten zor oldu. İlk deneme başarısız dostlar. Çünkü telefon dediğim gibi alev aldı. Evet, bu büyük Pokemon'larla bir fotoğraf çekilmek isterdim ama büyük Pokemon'lar muhtemelen olmayacak. Daha böyle küçük Pokemon'lar seçeceğiz. Hatta videoya bir ara vereyim. Telefon biraz ısısı düzelsin. Ondan sonra hemen tekrardan deneyeceğim. Evet dostlar, geri geldim. Hızlıca denemeye çalışacağım tekrardan. Daha böyle küçük Pokemon'lar seçeceğim ve bunları Shiny seçeceğim. Mew olsun, Shiny olduğundan ötürü. Biraz daha böyle çocuk bayramına yönelik bir şey olsun. Yani biraz daha böyle küçük çocuklar olsun oyunda. Yani seçtiğim Pokemon'lar arasında. Üçüncüyü bir türlü karar veremedim ne olsun diye. Çok seviliyor diye Lucario olsun. Lucario umarım çok büyük gelmez. Şöyle bir deneyelim. Maalesef çok ısınıyor dostlar. Telefon ondan olmuyor. Şöyle Mew'i bir atalım. Güzel. Şu arkadaşı atalım. Çık be. Güzel. Ve şu olsun. Bu biraz büyük kaçabilir. Güzel. Tamam. Dostlar, Pokemon'ları şey yaptık. Seçtik. Şöyle bir fotoğraflarını alalım. Şu neymiş? Aa, çok güzel. Şöyle bir şey yapıyor. Şu neymiş? Ha, buradan döndürebiliyoruz sanırım ama buna gerek yok. Dostlar gerçekten şey çok iyi. Durum çok iyi. Böyle daha böyle güzel fotoğraflar falan da çekebiliyoruz. Buradan hatta onları gülümsetebiliyoruz. Tabi Lucario bildiğiniz üzere gülmüyor. Şöyle bir tane daha deneyelim. Lucario'nun yerine böyle daha çok gülümseyecek bir Pokemon seçelim. Evet, geri çıkış aşaması biraz sıkıntılı oldu. Tamam.
Şöyle şansımı bir daha deneyeceğim. <clears throat> Ekip güzeldi gerçekten. Şöyle tekrardan bir parlaklara, shiny'lere bir geçelim. Tekrardan Meow'i seçelim. Daha küçük ve daha böyle mutlu olabilecek bir Pokemon seçmemiz lazım ki gülümsesin. Ama güzel. Yani telefonu iyi çalışan biri için ya da soğuk havalarda olabilir ama bu havada, bu sıcaklıkta zor gerçekten. Şöyle ne seçelim diye. Üçüncü Pokemon'da çok kararsız kaldım ya. Gerçekten üçüncü Pokemon beni, yani o telefonu soğutma aşamasında bile çok düşündüm ne ekleyeyim diye, ne olur diye, ne biter diye ama bir türlü karar veremedim. Bu konuyu da çok uzatmak istemiyorum bu seçim aşamasını ama hani güzel de bir görsel olsun istiyorum. Şöyle yapalım ya. <clears throat> Şöyle bir Pikachu olsun. Dostlar zor. Nasıl zor? Telefon eğer kasıyorsa inanın çok zor. Şöyle ekranı biraz aşağı kaldırıp Pokemon'ları atmaya başlayabiliriz. Güzel. Yan yana ol. Gülümseyin. Kardeşinin yanından ayrılma. Evet. Bunu başaramayabiliriz dostlar bu arada. Deniyorum. Evet, tamam, zorlamaya gerek yok. Zorlamaya gerek yok. Yani bir fotoğraf bile çekebildiysek ne ala. Gerçekten. Çok başarabileceğimi düşünmüyordum ama en azından bir tane elimizde fotoğrafımız oldu. Bu fotoğrafı değerlendireceğiz bir şekilde. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. İnanın çok daha sağlam bir fotoğraf çekmeye çalıştım ama çok fazla kasıyor oyun. Şu an hatta ben ilerliyorum. Muhtemelen oyunda ilerlemiyor. Bu şekilde hem bayramınızı kutladım hem farklı bir şey sizlere göstermeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Hoşunuza gittiyse like'ınızı esirgemeyin. Bu durumu paylaşabilirsiniz. Normalde gücüm yetseydi böyle fotoğrafları işte sevdiğiniz Pokemon'ları sizden isteyip onları fotoğraf çekip sonra sizin fotoğrafınızla böyle bir sizin fotoğrafınızı üzerine ekleyip sizlere böyle vermek, hediye etmek istedim ama çok zor. Muhtemelen bunu yapmak, başarmak çok zor. En azından şimdilik telefonu yenileyene kadar imkansız. Yoksa bendeki Pokemon'ları böyle bir size bir arka plan yapıp, örnek veriyorum işte kardeşinizin ya da kendinizin doğum gününde kullanabilecek bir arka plan yapmayı düşünüyordum ama çok zor görünüyor dostlar. Hakkınızı helal edin. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum ama şartlar çok kısıtlı. Canımı sıkıyor mu? Sıkıyor. Sağlık olsun. Kendinize iyi bakın.